Son günlerde ülkemizde bir hilafet tartışması var. Bunu soruyorduk. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Maalesef Atatürk bile tartışılır hale geldi şu günlerde.
Abi bu tartışılacak veya konuşulacak bir konu değil. Yani bu konu bence tartışılacak bir konu değil.
Tartışılıyor maalesef.
Şöyle bir şey söyleyeyim, yabancılar da varsa Tayyip Erdoğan reisimiz, babamız, Atatürk büyük babamız. Bu tartışılacak bir konu değil abi. Bu tartışılmaz yani.
Madem arkasında getir, çık git. Hilafet tartışılmaz. Atatürk Cumhuriyeti kurdu, bitti olay.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bahsettiniz. Genelde Erdoğan destekçileri bunu istiyor aslında, hilafeti.
Herkesin görüşü farklıdır. Her insan bir olacak diye bir kaydı yok.
Erdoğan'ın kendisi demedi mi? İki tane Sarkozy'nin anayasasını kabul etmem diyen o adam değil mi? Cumhuriyetin en büyük düşmanı bunlar değil mi? Şimdi tarikatlara bütün servetini harcayan Tayyip Erdoğan değil mi? Kime bakıyor? Kim var şimdi evde? Gözü kör bir tane tarikat diyor ki Osmanlı'yı getiriyor. Hulusi Akar'da bakan o da gelecek diyor. Bunu diyen bir bakan, onun etrafında toplananın hepsi tarikatlar değil mi kardeşim? Bu ülke ne çekiyorsa tarikatlardan, hocalardan, imamlardan çekmiyor mu? Camilerde kermes yapıyorlar, lokma satıyorlar, börek satıyorlar, sıkma satıyorlar, kavurma dürüm satıyorlar. Bunlar bu hedef nereden geliyor? He? Keşke Yunan kazansın diyen Diyanet İşleri Başkanı değil mi? Bunu sorgulamayan, bunu o görevden almayan bir adam Atatürk'ü, Cumhuriyeti takdir eder mi o adam? Bu iki tane sarhoşun anayasını ben kabul etmeyeyim diyen Tayyip Erdoğan değil mi kardeşim? He? O iki tane sarhoş anayasaya koymasaydın sen oraya Cumhurbaşkanı olabilir miydin? Hilafetin altında hocaların, tarikatların boynu büke gezerdin. Unuttun mu anlayın sana asırlardan timden getirdin büyüdün sen. Yokluktan açken geldin. 150 bin lira maaş alıyorsun. Ona buna %30 diyor zam verdim. Sen kendi maaşın ne kadar oldu? Niye söylemiyorsun? Dünyanın hangi ülkesinde var 150 bin lira kendi tepede maaş alan? Bir tane Cumhurbaşkanı gösterin. Bir tane yerde gösterin. Millet az sokakta bak şu milletin haline bak. Elinde bir tane eve giden var. Ne götürüyorsun kızım çocuklarınıza? Ne var elinizde? Var mı bir şey? Alım gücü mü var? Berberleri gelmiş bir tarih ne gelmiş biliyor musun? Saç sakal 1250 lira. Var mı böyle bir şey ya? Bir cilet 10 lira kardeşim ya. Bir cilet 10 lira ya.
Halka simit ekmek talim ediyor.
He? Ekmek olmuş 15 lira ya. Bir simit olmuş 20 lira işte kardeşim burada satılıyor ya. Vatandaş sadece alanı seyrediyor ya. Satan alan var mı kardeşim ya? Bu ülkenin bu duruma getiren kim?
Halkına simit ekmeğini talim ediyor.
Bu duruma getiren kim kardeşim? Tam 1940'larda başlar. 1946'da bir Türk lirası 1,5 Amerikan doları. Dünyanın en pahalı parası Türk parasıdır. Dünyanın her tarafı uçak icat eden, her tarafı sevkiyat yapan bir ülkeyi bu duruma getiren kim? Adnan Menderes ne yaptı? 15 milyon Yugoslav göçmeni getirdi. Trakya'ya yaydı. Onun arkasından Özal geldi, Romanları getirdi. Tayyip de Arapları getirdi, Suriyelileri, Irakları. He? Kim getirdi bunları kardeşim? 20 milyon Arap burada oy kullanıyor. Bir tane adamın 5 tane karısı var. Ben Kepez'de sandık görevlisiyim. Adamın 5 tane karısı var, oyu kullanıyor. Var mı böyle bir şey ya? Bunları icat edenler değil mi? Hilafeti, tarikatı en çok isteyen bu parti değil mi kardeşim? He? Söyleyin bakın bir tane şöyle çıkın bir ortaya.
Ülkedeyiz ya.
Ha? Bunu getiren kim? Bunu buraya getiren kim? Bu yürek yarasıdır. Bunu hiçbir zaman ama Bunu iddia ediyor. Hiçbir zaman CHP'li olmayan Deniz Baykal getirmiş Tayyip Erdoğan'ı. Neden? Deniz Baykal CHP, SHP'nin kadar CHP'yi kurduğunda Sayın Başkan, ben o zaman kurultay delegesiydim. Bu seçime girmeyeceksin. Partini kur ama seçime İstanbul'u kaç oyla kaybettik? He? 116 oyla kaybettik. Kendi 14 milyonu kabul etmedi. Tekrar seçim yaptırdı. Kaça girdi olay? Tayyip olmasaydı şimdi Baykal olmasaydı Tayyip burada Cumhurbaşkanı mı olurdu? Belediye başkanı mı kazanırdı? Tek sorumlusu o rahmetli oldu işte, öldü gitti. Bu milletin bir mübebali de sırtında götürdü. Çünkü o partiyi buraya getiren bunlardır kardeşim. 12 Eylül oldu. 12 Eylül kim yaptırdı? Kim yaptırdı? Süleyman Demirel. Neden? Genelkurmay Başkanı Orgeneral Haydar Saltık olacaktı. Orgeneral Haydar Saltık'ı emekli ettiler. Kenan Evren'i getirdiler. Bu o durumda burada siyasete 12 Eylül yapacak ne gibi vardı? 7 tane çocuğun yaşını büyüttü, mahsulleri ağzını inkar eden kendisi değil mi? 15 Temmuz'u kim yarattı? He? 15 Temmuz'u kim yarattı? Açıklasana ya. Çünkü FETÖ'nün Cumhurbaşkanı adayı Adil Öksüz'dü. Nerede Adil Öksüz? Yakaladın ormanda nereye koydun? Nerede yatıyor? FETÖ'nün tankları, topları, alayları, taburları, tugayları mı vardı? Onlarca generali hapise tıktın, mahkum ettin. Ne kadar FETÖ'cü, tarikatçı, imamcı varsa generalleri atadın oraya. 15 Temmuz'u beraber yaptınız. Var mı başka bunun açıklaması? Bir tanesi yok deyin hadi o zaman. Bu ülke buraya kadar gelmiş kardeşim. Bu seçim, bu belediye seçimi, bu belediye seçimleri cumhuriyet seçimi kardeşim. Bu seçim cumhuriyetin kalma gitme seçimidir. Buna sahip çıkamazsanız yarın daha da kötü olacaksınız. Adam Avrupa'ya gidiyor işte kafalar hem üniversite okuyorlar. Bu ülke topraklarını terk eder memlekete gidersen buraya Araplar dolar. Senin yerine işte bu tarikatlar gelir lider olur. Kendi Türkiye bayrağını, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını önemsemeyen, bağrına basmayan, Avrupa'ya gidip ekmek parası için giden insanlar bu ülkeyi burada Araplar fethetmiştir. Kaç yıllardan beri şey yaptı? Kurtuluş Savaşı'ndan kurdu. He? He? Neden kurduk? Bu Roma, şu gördüğün kale kimden? Roma mirası. Neden? Selçuklu İmparatorluğu 250 sene yönetmiş. Saraylarda harem odalarını doldurmak için karşıda buraları satmışlar. Ondan sonra ülkeyi bu duruma getirmiş. Kurtuluş Savaşı olmak zorunluluğu var. Şimdi de Araplar geliyor kardeşim. Buyurun hadi gidin. 20 milyon Suriyeli var bu şeyin içerisinde, Türkiye'nin içerisinde. Hepsi de oy kullanıyor. Çıkar 20 milyonu, kalk bak bakalım kaçta kaçı kalır. Geçen seçimde, bundan önceki seçimde %-1'le geldi. Neden? Avrupa'dan gelen 3,5 milyonu saymadı o imzasız değil. Ondan sonra geçerli saydılar, tekrardan seçim kazandılar. Var mı böyle bir şey ya? Bunlar anayasanın getirdiği özgürlük haklardır. Sen bu anayasayı kabul etmezsen ben de seni kabul etmiyorum. Hiçbir zaman Cumhurbaşkanı değildir ben Tayyip Erdoğan. Olmamıştı da olamayacak da. Çünkü bu seçim bizim kendi yaşam mücadelemiz. Bayrak seçimidir, ulus seçimidir, vatan seçimidir. Bu seçimden sonra durum her şey biter kardeşim. Tamam mı? Var mı başka bir eksik olan söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, ülkede kültür kalmamış. Tiyatro kalmamış, konserler kalmamış. Tiyatro bir eğitim alanında hiçbir şey kalmamış. Her taraf kumarhaneye dönmüş. Bütün vergilere %30, %50 zam geliyor. Şans oyunlarının vergisini %50 aşağı indiriyor. Ne demek bu biliyor musun ya? Geçin şuraya bakın, kameranın çekin. Millet kazı kazı kazımaktan, şans oyunu oynamaktan, kumar oynamaktan bir yer kafayı yemişler. Elindeki 10 liradan 100 lira. Bunu bu duruma getiren insanlar düşünmeli. Bakın bir eğitim yok, bir kültür yok. Hocaları getirirsen 7 yaşındaki birinci sınıf çocuklara ne öğreteceksin sen ya?
Hocaları okullara sokarsan, her tarafı kumarhaneye çevirirsen, herkesin esnafın %30, %40 zam yapıyorsun vergisine, kumar oyunlarında %50 aşağı indirsin. Neden kardeşim bu ya? He? Bakın işte girin sıraya girmiş millet. Kazı kazan sayısal oynuyor, futbol oynuyor, neden toto oynuyor, gidin ya. Bu ülke bu hale gelmiş artık, sen benden ne kültür bekliyorsun ya? Cebimdeki 10 liram bana zaten yetmiyor ki ne?
Yapılan açıklama şu abi, insanlar kaçak bahislere yönelmesin diye indirmişler.
Kendiler kurmadı mı bu kaçak bahislerde? Getiren kendiler değil mi? Binlerce bir tane altılı ganyan vardı. Bunlar geldiğinde bir sayısal, bir altılı ganyan, bir spor toto vardı. 13'ü biliyordun. Şimdi sayısalı var, gazı kazanı var, 10 numarası var, at yarışı var. Gidin kardeşim 100 lira bir gazı kazan ya. Adam cebimde 30 liram 100 lira olur mu diyor. O ekmek parası da gidiyor. Bu ülkeyi getiren, bu kumarhaneyi, kültürü, tiyatroyu, sanatı bitiren bunlar değil mi kardeşim? Hani bir yerde bir kültür görüyor musun? Bir tiyatro görüyor musunuz? Bir konser görüyor musunuz? Hepsi AKP'lerin hepsi bunlar. Nedir işte bunlar cemaat kültürüdür. Bu ülkenin başına ne gelirse bunlardan gelir. Bunlar kendi çıkarlarını düşünüyor. 6 yaşında çocuğa nikah kıyan şerefsiz hocaları, 6 yaşında bir çocuğa nikah kıyan bir cami hocasından neyini öveceksin sen bunun ya? He? Hangisine dur demiş, hangisine yatmışlar içeriye kardeşim? Hangisine ceza vermişler? Okudunuz mu gazetelerde? Gazeteler bile satılmıyor artık ya. Saat 1'de 2'de geliyor gazete ya. Ben 73 yaşındayım. Geliyorum gazeteyi sabah saat 6'da geliyor. Bütün gazete saat 1 oluyor, 2 oluyor gazete geliyor. Ne olmuş? Fenerbahçe maçı varmış. Fenerbahçe Galatasaray maçı ne oldu? He? Niye gittin Arap ülkelerine sattın? Kaç milyar dolara satıldın? Millet birbirine girdi işte. Bunu düşüneceksin. Kültür olmadığı futbol, sanat, tiyatro şey olmazsa, kültür olmazsa, okul olmazsa nasıl yetişeceksin ya? Adam giymiş ayağında çarık, başında sarık, üstünde kefen giymiş, çocuklara ders ver. Var mı böyle bir şey ya? Burası Türkiye Cumhuriyeti kardeşim. Burası layık Türkiye Cumhuriyeti. Bunun önüne kimse engel koyamaz. Ne düşünürseniz düşünün, karşında bu halkı göreceksiniz. Cumhuriyetin değerlerini bilmeyen geri zekalılarla uğraşıyoruz biz halen. Halen onlarla uğraşıyoruz. Cahil. Cahil zaten geri zekalıdır.
Son günlerde ülkemizde bir hilafet tartışması var ve bu konuda ülke gerçekten de bir kaosa doğru sürüklenmeye başladı. Evet. Bunu soruyoruz vatandaşlara, yani hilafet gelmeli mi? Bir kesim çünkü hilafet istiyor. Ne düşünüyorsunuz bu konularda?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu ülke 1000 yıllık, 1000 asırlık bir devlet. Şimdi ondan sonra gelecek olursak hilafet konusuna, bu ülkenin içerisinde zaten hilafet bayrağını isteyen istediği şekilde dalgalandırıyor. Yalnız biz Arap çöllerinde, Arap topraklarında ülkemizin geçmişini ilgilendiren bir konudur belki ama atamızı, ceddimizi, bütün ervanımızı satanları, diri diri yakanları bu ülkenin vatandaşı yapmayacağız. Ben Türk genciyim. A'sı, B'si, B partisi değil. Bir önceki röportajım vardı, bayağı bir viral olmuştu. Ondan sonra bana tehdit mesajları geldi.
1,5-2 yıl oldu galiba, değil mi?
Yani oldu. Bir buçuk, iki yıl civarı. Buradan onlara sesleniyorum. Yani benim yerim de belli, yurdum da belli. Yani bana öyle saçma sapan mesajlar atması gibi değil. Ben adresimi de verdim. Götü yiyen varsa gelsin beni tutuklasın. Bakın böyle söylüyorum. Yani gelsin beni şikayet etsin. Yani öyle söylüyorum.
Konuşmanızda bir suç yoktu.
Şimdi ben bir bireyim, ben bir vatandaşım, ben bir Türk evladıyım.
Tutuklanacak bir durum da yok doğal olarak.
Türk evladı olduğum halde ben bu vatanı savunarak kendi düşüncelerimi beyan edemeyeceksem benim bu ülkede bir işim yok. Doğru muyum bu konuda? Doğruyum. Şimdi sen kalkar hilafet bayrağı istiyoruz diyenlere baş üstünde tutarsan, kendi çöllerini, kendi topraklarını terk etmiş insanlara, Türk milletine vermediğin hakları verip Bu ülkenin gencini böyle ezdirirsen ben de her şekilde konuşurum. Bunun için de dar ağacına gitmeye de hazırım. Gerek yok. Biz dava insanıyız kardeşim. Biz bu davayı, Türklük davasını bir günde satacak insanlardan değiliz. Gerekirse 10 sene, 20 sene, 50 sene versinler. Hiç problem değil. Değil. Çünkü ben Türk evladıyım. 2000 yıllık, 5000 yıllık, 10.000 yıllık bir devletim de olsa, bir yıllık devletim de olsa ben aziz Türk milletinin evladıyım. Bugün Halep'te, Suriye'de, Orta Doğu'da bir kan akıyorsa bunların her biri teker teker terörle bağlantısı olduğu içindir. Ve terör devletleri sadece ve sadece kendi ceplerini beslerler. Bugün CIA ajanlarını görüyoruz. Hepsi hilafet istiyoruz diye Türk milletinin aziz sokaklarında gezerken neden kimse buna elini atmıyor? Neden kimse buna baş kaldırmıyor? Hilafet böyle olmaz. Hilafet insanın dinini yaşamasıyla olur. Özgürce yaşamasıyla olur. Ben senin sakalına karışabilir miyim? Karışamam. Ben senin cebine karışabilir miyim? Karışamam. Ama sen bir insana bir şeyi zorla yaptıramazsın. Çünkü burası aziz, büyük, layık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Arap çöllerinde atamızı ceddimizi, yine yeniliyorum sözlerimi. Arap çöllerinde kendi vatanımızı ceddimizi satan insanları bu milletin evladı yapmayacağız. Ve ben Türklük adına gerekirse kellemi dahi koymaya ortaya hazırım. Çünkü ben bir Türk genciyim. Buradan tehdit edenlere tekrardan söylüyorum. 1,5-2 yıl öncesi beni tehdit edenlere adresimi attım, gelemediniz. Benim kim olduğumu azıcık bilselerdi beni tehdit etmeye yürekleri yetmezdi. Ama ben Allah'a sığındım. Bak, hilafeti uygulamak istedikleri Allah'a sığındım. Yani Allah kitap din musab diyorlar ya hani. Ben burada toplu insanların hiçbirinin dinine karışamam. Çünkü hepsi özgür Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Ben hilafet istiyoruz diyen insanlara şunu söylemek istiyorum. Sizin hilafet falan istediğiniz yok. Siz düpedüz Araplaşmaya çalışıyorsunuz. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir ve biz buna müsaade etmeyeceğiz. Ve ben şahsım adına şunu söylemek istiyorum. Bakın, beni tehdit etmeyin. Delikanlıysanız benim iş yerlerimin adresleri belli. Benim kim olduğum belli. Instagram'dan sağdan soldan bana sallıyorsunuz. Götünüz diyorsa gelin. Hepiniz teke tek gelin. Ben Türklük yolunda kellemi değil yüreğimi koymuş bir insanım. Bedenimi koymuş bir insanım. Çünkü yaşamak yalvarmaya değecek bir şey değildir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeref ve haysiyetini her şeyden, herkesten, anamdan, babamdan, inandığım bütün değerlerden üstün tutarım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Helal olsun.
Cumhuriyetin değerlerinden, gerçek manada Cumhuriyetin değerlerinden vazgeçip siyasal İslam'a yönelik ciddi bir yönelme var, yönelim var iktidarın bu yönde. Maalesef işler acısı bir durum, işler acısı bir gelişme. Gelişmeleri kaygıyla izliyoruz. Tabii izlemek yeterli olur mu? Tartışılması gereken ciddi bir konu. Toplum olarak ciddi bir manada bir serzenişte bulunmamız lazım. Bunun adını ne koyarsınız bilmiyorum ama sesimizi yükseltmemiz lazım. Gidişat kesinlikle iyi değil. Ekonomik boyutunu da ele alacak olursak, kendim depremzedeyim, Hataylıyım. Çok büyük bir yıkımdan çıktık geldik buraya. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Bin bir zorlukla yaşamımızı, hayatımızı idame etmeye çalışıyoruz. Gelir düzeyimiz gider düzeyimiz karşılamıyor maalesef. Kiralar malum. Arkadaşlar demin konuyla alakalı görüş beyan ettiler. İşler acısı bir durumdayız. En büyük sorumlusu da bunun siyasal iktidardır. AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ben özellikle bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Hatay'da kendi vatandaşlarımızın iradesine gasp edilmiş bir vaziyette, iradesi gasp edilmiş durumda. Toplumun, vatandaşın seçmiş olduğu milletvekili şu an içeride tutuklu. Can Atalay.
Can Atalay'ın serbest bırakılmasını istiyoruz. Hiçbir suçu günahı yok. Can Atalay'ın nezdinde toplum cezalandırılıyor. Milletin, insanların iradesine tedbir koyuluyor. Anayasaya rağmen. Anayasa çiğneniyor. Bunları dile getirmek istiyorum. Can Atalay'a özgürlük diyorum. Çok teşekkür ederim böyle bir fırsatı verdiğiniz için.
Ağzına sağlık.
Ben şimdi size bir kalkıp bir soru sorsam, desem ki hilafeti Osmanlı uyguladı mı?
Yani daha önce vardı, Abdülhamit zamanında vardı.
Uygulamadı.
Şeriat uygulanmadı, hilafet vardı.
Evet, şeriat uygulanmadı. Zaten Peygamberimiz Hazreti Muhammed döneminde bile şeriat uygulanmadı. Şeriat dört halife döneminde uygulandı yani. Zaten iyi bir şey olsaydı devam ederlerdi. Osmanlı Devleti zaten şeriatla yönetilmedi. Taht kavgaları, kardeş kavgaları işte böyle sonunu hazırladı. Yani hilafet iyi bir şey olsaydı zaten bugün Müslüman ülkelerin hali ortada. Dağılmış, parçalanmış. Bence Cumhuriyet hepsinden iyidir. Böyle devam etmeli lazım. Yani herkes...
Peki ne oldu birden insanlar hilafet sloganları atmaya başladı abi? Yani Cumhuriyet bize fazla mı geliyor ya da?
Yani şimdi arkanda bir iktidar gücü olursa sen buna da res çekersen olacak. Şimdi hilafet istiyorlar ama mesela devlet yetkilileri kimse kalkıp da demiyor ki ya böyle hukuk çalışmıyor. Hukuk çalışmış olsa o adam hakkında gerekli yasal işlemler de yapılır ama hukuk çalışmıyor. Hukukun olmadığı yerde her türlü pislik de vardır bence.
Ne gibi yani ilahiyet?
Hilafet.
Hilafet.
Evet.
Ha, ben şunu bilirim. Atatürk ilkelerinin kurduğu doğrultusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ün ilkeleri, 6 tane inkılapları, bunun doğrultusunda başka bir şey tanımam. Başka doğrum yoktur yani gerçekten.
Öyle bir duruma geldik ki Atatürk dediniz. Atatürk bile tartışılır oldu bugün de. İşte Atatürk'e hakaret eden, ağza alınmayacak şeyler söyleyenler olmaya başladı.
Atatürk'e çok özür dilerim. Hakaret eden kendini bilmeyen yobazlardır. Başka bir şey değil demiyorum yani.
Nasıl oldu da bu kadar cesaret sahibi olmaya başladı insanlar?
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup hür ve demokrat ortamda yaşamamızı sağlayan, kimliğimizi sağlayan, atamızı, dedemizi bildiren en büyük insandır. Atatürk ne kadar bütün ordulara dağıtılsa da, şu olsa da, bu olsa da yani savaşları kazanan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kimliğimizi veren, anamızı, babamızı, atamızı, dedemizi bildiren ve kimliğimizi bize veren yine Atatürk'tür.
60 yaşından sonraki insanları konuşturmayacaksınız.
İşte senin gibi gençler de konuşmuyor ama bak sen de konuşmadın. Gençler konuşmuyor.
Ben şu an konuşuyorum, sağdan soldan beni terörist diye ilan ederler.
Ya bak suyun üzerinde yürüsen bu adam koşamıyor derler.
Tamam.
Maalesef bu eleştirilere maruz kalacağız.
Ben hiçbir şey demeyeceğim, ben buradan gideceğim. Ben bu ülkeden gideceğim. Başka bir şey yoktur. Yok.
Ama şöyle bir şey var. Günün sonunda Atatürk biz gençlere emanet etti bu ülkeyi. Bugün gençler de yurt dışına gitmek istiyor. Hangi gençle konuşsam bugün bunu söylüyor. Sen değil sadece. Bu duruma geldik biz.
Ya şimdi şu şekilde biz aslında toprağımızı, vatanımızı bırakmak istemiyoruz.
Ne olacak memleketin hali?
Onları göndermek istiyoruz. Fakat onlar o şekilde geliyorlar ki bize. Biz yani elimizden bir şey gelmiyor. Yani senin bir alım gücün var mı? Ben şu an 23 yaşındayım, hiçbir şey yapamıyorum ya.
Mevcut.
Böyle bir şey olabilir mi? Ben şu an evlenmek istiyorum. Yani bir evlenmek için bir tane evin olması lazım. Ev kaçtan başlıyor? 2 milyon oraya gitti. Ben bir tanesini devlete alacağım. Bir tanesi bankaya alacağım. Ancak o şekilde. Ya ondan sonra milletimiz boşanıyor.
Niye boşanıyor? Geçim sıkıntısı.
İçinde bulunduğumuz bu birçok sorunun sebebi iktidarın mülteci politikalarıdır.
Ya böyle iktidar olmaz olsun.
Şöyle bir durum var. Yeni bir seçim yaptık biz. Çok fazla geçmedi üzerinden.
Evet.
%52 bu düzene devam dedi halk olarak. Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor? Demek ki halk memnun mu halinden?
Cahiller abi.
Aylık 80-90 bin TL alan memur.
Cahil. Çok cahil insan var. Yani şimdi bir tane güvercini koyarsın bir odaya. Önüne yemini koyarsın. O güvercin orada yer, orada sıçar. Bizim millet de o şekilde. Ya şu an 400 liraya çalışıyorlar. Ne kaç saat? 12 saat, 10 saat. Çok teşekkür ederim.
Niye bu?
Hilafet tartışması var ya ülkede son günlerde.
Anlamadığıma girmem.
O topa girmiyorum diyor adam. Peki ekonomiyi nasıl görüyorsunuz abi? Onu anlarsınız siz muhtemelen.
Bağlı, bağlı.
Pahalı. Sebebi ne abi?
Sebebi onun bunun zatlığından.
Esnaf yapıyor yani diyorsunuz.
Tabii Ali Erdoğan mı yapıyor bunu?
Dolar bir taraftan 30 liraya dayanmış.
Kanı bozukları yapıyor.
Erdoğan'la alakası yok diyorsun.
Hangi şeyde belediye çavuşların çantası doluyor. Dün ben kapalı pazarda söylemediğimi koymadım. Hadi getirin bir tane belediye çavuşu dedim. Çantaları doluyor gavatların. Ne var bunda?
Peki bir taraftan 30 dolara, euroya bakıyoruz abi. Onlar da almış başına gidiyor. Türk lirası değer kaybediyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Esnaflarla alakalı değildir herhalde bu.
Bilmem. Haraç kalkmaz bu ülkede. Çanta dolma kalkmaz. Cepçilik kalkmaz. Adam 40 da alsa, niyeti bozuksa öyle çekiverir. Uyudur.
Yani ekonomi bozuk ama Erdoğan'la alakası yok bunun diyorsun.
Yok ben görmeyen. Erdoğan ne yapsın ya? Evi yıkılana ev yapıyor. Bunu edene para veriyor. Az.
Devlet bu yüzden var zaten.
He?
Devlet bu yüzden var. Bu yüzden vergi ödüyoruz.
Tabii canım.
Vergi demişken de yılbaşıyla beraber birçok şeye vergi zammı geldi abi. %50, %40.
Bu kadar olacak canım. Güzeli seven tikenine katlanacak.
Son günlerde hilafet tartışılıyor ülkede maalesef. Bunu soruyoruz. Vatandaşlar bu konuda ne düşünüyor?
Ya batmış artık, sonumuzu bekliyoruz. Bir şey yok yani.
Bu kadar kötüyüz diyorsun.
Tabii ki kötüyüz. Oğlum engelli, 28 yaşında, engelli bir maaşı 1 milyar 800 veriyor. 28 yaşındaki bir engelli çocuğa bu maaş yeter mi sizce?
Bozdurup bozdurup harcıyorsunuz tabii.
Ya. Yani Türkiye'de neyini konuşacağız? Konuşacak bir şey yok.
Peki neden bu duruma geldik abla? Siz neye bağlıyorsunuz bunun sebebini? Çünkü dış güçleri falan diyorlar da o yüzden soruyorum.
Vallahi dış güçler değil, bizim halkımız kendi yapıyor. Dış güçler değil. Halkımız karar verecek. Eskiden nasıl sokağa dökülüyordu? Şimdi neden dökülmüyorlar?
Hakkını aramıyor diyorsun.
Haklı aramıyorlar. Herkes sineye çekip oturuyorlar. Oturduğu sürece de bu şeyi kabul etmiş oluyorlar.
Peki muhalefet partilerinin politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Selahattin Demirtaş'tan başka bir lider görmüyorum. Yani tabii ki mümkün değil. Selahattin Demirtaş'ın da önünü kesti, içeri aldı. Çünkü o biliyordu. Ona engel olacağını o biliyordu. Tek onu durduracak kişi odu. Ondan dolayı da engelledi adamı. Şu anda zaten artık kaderimize mahkumuz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Alalım mı abi sizin de görüşlerinizi? Öyle mi? Beraber misiniz? Sağ olun.
Kim Türkiye'yi yönetiyorsa benim için o şeydir, halifedir.
Yönetebiliyorsa yani.
Yönetebiliyorsa. Yo, iyi değil. Tayyip Erdoğan iyi değil. Değil. İlk 5 yıl çok güzel yönetti. Ondan sonra iktidara tek başına geldi. Ondan sonra bitti. Tek başına iktidara geldi. Herkes eline geçirdi. Biz insanların önünde eğilmeyiz. Sadece Rabbimin önünde eğiliriz. Bunu unutmasınlar.
Son yine bir seçim yaptık. Üzerinden çok fazla zaman geçmedi.
Ben oy kullanmadım valla. Oy kullanmadım.
%52 devam dedi bu düzene o seçimde.
Tamam da onlar cellatlarını seviyorlar. Cellatlarını seviyorlar aynen.
Peki nereye gidecek? Bu geçmişi ve bugünü konuşuyoruz genelde. Geleceğe baktığınızda ne görüyorsunuz? Ülkenin durumu.
Geleceğe baktığımda yani Türkiye batıyor. Gitgide batıyor. Batacak da aynen. Hani bu milletin ayırması lazım bir an önce. Aynen. Hayır olsun.